Tamam, buraya yaptık.
Hadi lan.
Buraya
Bulamazsan neden?
Bak burada vermiş bu sefer, buraya konfirme yapacağım.
Ananı s**eyim.
Bas.
Tekrar gelse oyun bitecek. Kaç saniye? Bitti, bitti. Kaybetti, kaybetti.
Kim kaybetti?
Bitti. Kaybetti.
Kim kaybetti?
<laughs> O
Kim kaybetti lan? Ensar mı kaybetti?
Ensar kaybetti.
Bakalım bakalım Chucky ne yapıyor şu an? Oğlum adamlar solda sağda bütün açılar var amına koyayım adamların.
Tamam.
<laughs> Gerek var mı? Ben kullanmıyorum ki kanka hiç. 16 mesafe, 16,5 mesafe yükseklikte var. 30 mesafede 63 64 ha. Bak yükseklik var.
3.
Yükseklik bayağı var. Ya Meftun nereye çıkacak? Öte oğlum bak Sedat gelip mapına doğru gidiyorsun ha. İyice çıktım bak buradan.
<chuckles>
Aha.
Atamadım.
Beni düz vursa düşüyor. Atamadım. Öldüm ya. Tekrarlam da çalışmadı. Beni düşürdü. Yenildim valla.
Ne oldu lan?
Ah.
Kanka ıska atma, ıska atma, fazla vuruyor adam sana. Dakikaya baksana.
Ne oldu amına koyayım? Bundan hala açıklanmadı.
Dakikasına bak.
Tekrarlası çalıştı. Benim tekrarla da çalışmadı.
Tekrarla dene. Dakika bitiyor çünkü. 15 mesafe. Yükseklik var onu işte ayarla.
Yan yanaydı.
Kanka bu 60 açıdan hesaplarsan bilmiyorum oğlum, 60 açının çok farklı bir yükseklik şeyi var amına. Parabolda 16 mesafe o adam.
Ya sopa at gitsin ya. Süreye bakabiliyor değil mi bu? Bas geç.
Önüne. Oğlum aynısını attın amına koyayım.
Karagöz birinci olursa var ya.
O inşallah olur.
Aha ıska atıyor.
He.
Can bas, zincir bas. Rüzgar çok ha, haberin olsun.
Map.
Yok yine ıska gitti. Çok vardı rüzgar.
Tamam.
Onun 17 K ne amına koyayım.
Oy kritik attı çok güzel vurdu kritik.
Senin hesabın altyapısı var herhalde.
Aha. Vallahi adam tekrara geliyor.
Bunda.
Alacak.
Gelmesi lazım oğlum zaten.
Alacak gibi. Sıra almazsa ne gümlerdim ha. Kanka imkanı yok.
Meftun al.
Yani sen ataklayacaksın. Yok. Çevirme şansın var, haberin olsun tekrar almazsa.
Tekrarlı. Tekrar.
Ha uç uç bir at sonra hayır uç ZD bas sonra atakla. Tamam mı? Uç ilk önce soluna. Hayır hayır direkt soluna uç sen.
Yok yok uç oğlum.
Sen soluna uç, sıra alacaksın. 3 sıram var. Çabuk bak. Şimdi ZD bas bir tane at ona. Sadece ZD bas at. Süreye bak bir ilk önce. Süreye bak ilk önce. Full atakla. Full atakla. Tekrarla aldın aldın.
Alır ya.
Tekrarla alman lazım.
Aa öldü. Ham.
Ananı sikeyim.
Oğlum ya tam
Zırhlı.
<chuckles>
Zırhlı etkisiyle vurur abi o çar.
Meftun gitti Meftun. <laughs>
Zırhlı etkisiyle kanka yok. Yapacak çare yok orada.
Ha orada işte tekrarla denedin de çok riskli hareket denedin. Saniye vardı oğlum, 45 saniye.
Meftun mu kapışacak şimdi?
Saniye vesaire bakmadım ki ben ya.
Abo. <laughs> Sedat'la da Meftun kapışacak şimdi üçüncülük için.
Uç oraya uç. Aynen tekrar. Tam ortasına uçacağım.
Ay amına koyayım ya. Keşke orada daha yavaş oynasaydım.
Sen acele ettin ya.
Ben
Saniyeyi işte kontrol etmek bu böyle şeye yarıyor. Kana
Oha oğlum adam finale kalmış.
kardeş. Şaplak. Öne yürü lan. Zorla öne yürüttüm bak. Abo geliyor.
Direkt ataklayacak mı? Ne yapacak?
Zincirin varsa 1-1 bas götüne doğru aşağı indirmeye çalış. Pov deneyecek şimdi sana. Zincir bas bir düz at o zaman en kötü ihtimal. Lan ne vuruyorsun oğlum?
Hiçbir şey olmaz.
Sen buna daha çok vuruyorsun amına koyayım.
Aha. Altını kazamaz mı?
düşmedim mi cidden ama?
Kanka 1-1 pov 0 atsana.
Dedim de açım yok ama ha.
1-1 pov 0 at. 1-1 pov 0. Hayır tekrarlarya oynayacaksın zaten. Tamam kanka bekle onun hatasını bekleyeceğim. Şey statü dizili ya. Zırhı yok hiç. Kanka git.
Yok oğlum ne kalkanı.
Kanka sola gitme sola gitme altına çık şu an.
Aha.
Kanka altın boş şu an. Sana çok güzel pov deneyecek bak. Bak bir tane indirdi aşağı.
Altını niye kazmıyorsun ki? Altını niye kazmıyorsun tekrarlayla?
Üstüne uç. Üstüne uç. Üstüne uç.
Aga ne uçması mal mısınız?
Oğlum tekrarla gelmezse ne olacak amına koyayım?
Oğlum.
Gelecek kanka al işte amına.
Tamam. Kanka
Zincir.
Mal olmayın aga.
zincir bas. Zincir bas düz at.
Zincir.
Dur.
Amına koyayım hangisini?
Canım dur.
Ölmezsen
Oğlum zaten povat çaktı bu adam siz ne
Kanka şurada.
Hadi be.
yaptınız?
Kuzum Allah aşkına git şuradan.
Kötü atmışım zaten neyse. Kuruyandı.
Pizolası adamla bir oyun oynayamıyoruz.
Süre yiyor. Bak bak bak. Piçe bak süreyi nasıl yiyor gördün mü?
Kaç saniye?
Lan.
Povla povla.
Kaç saniye var?
Kanka bence buna şey yapman lazım. Üstüne git amına koyayım. Güzel, çok güzel. Bundan sonra yapacağı şey yani atak deneyebilir abi.
Altını mı deneyecek? Yok, çukurunu yapmayı deneyecek.
Aha.
Kanka ne yap biliyor musun bunu?
Kaç?
Zincir bas, full
Yok.
Full atakla full Z'de at.
atakla bence tekrar alacaksın. Bence tekrarla alacaksın. İnanın kimse almaz.
Hadi lan.
Z'de at şuna kanka, ne yapıyorsun?
Zincir full atak, zincir full atak.
PD full atak.
ZD'siz değil mi bu?
Tekrarlayı al.
Abi ver işte.
Allah aşkına tekrarla. Samanı çalıştı amına koyayım.
Ver. Abi ver işte amına koyayım ya. Lan abi 5 el o almadı. 5 el sen almadın. Bu tekrarla niye vermiyor şimdi?
Al işte.
Bir daha düz atacak, sonra da 1-1 pov atacak. Ya da direkt ataklayacak amına. Ben
Direkt ataklası alıyor ki.
yani düşürüp ataklaması lazım. O ne biçim kritik atıyor amına koyayım.
Vay amına kafam çarptı amına koyayım.
Aa salak 1-1 pov atıyor. Aklından malın.
Kaç saniye kaldı maça?
Aldı ki.
Aklını sikim abi.
Kaç saniye lan?
Aldı.
Gömemedi. Gömemedi. Gömemedi.
Bir dakika 10 saniye var kanka.
Aa göremedi lan salak. Vay amına.
Gömemedim.
Kanka samanı yok.
Ataklası alacak.
Oğlum bir daha mı sıra aldı?
İyi. GG.
Valla.
Tekrarla vermesi lazımdı.
Senin.